İyi günler sevgili dostlar, değerli seyirciler. Bugün günlerden pazar 16 Mayıs 2021. Evet, 17 günlük kısıtlama günün son günündeyiz. Yarın sabah saat 5 itibariyle kısıtlama günleri sona erecek ve yavaş yavaş normalleşme, kademeli normalleşme sürecine gireceğiz. Abdullah abimiz yayınımıza girmiş. Hayırlı günler diliyorum. Bayramınızı tebrik ederim demiş. Teşekkür ederiz. Biz de hayırlı bayramlar diliyoruz Abdullah abi. Normalleşme sürecinde İçişleri Bakanlığı'nın genelgesinde neler var? Bugün kısaca hemen onu anlatacağım size. Bu bayram sürecinde tabii ki çok zorlu günler yaşadık. Özellikle dünya adına utanılacak bir süreç yaşadık. Maalesef İsrail'in Filistinlere karşı yapmış olduğu bu mezalim, bu işgal, bu efendime söyleyeyim işkence ve zulüm inanın insanların tüylerini diken diken etti. Maalesef bu duruma dünya biraz sessiz kaldı. Yavaş yavaş şu anda biraz böyle kıpırdanmalar var ama Türkiye'nin göstermiş olduğu tepkiyi göstermiş kadar kimse göstermiyor. Birleşmiş Milletler bu duruma sessiz kaldı ve İslam alemi de maalesef bu işte sınıfta kaldı diye düşünüyorum. Böyle giderse ahirette bunun hesabını vermek biraz zor olacak.
Evet. İçişleri Bakanlığı'ndan kademeli normalleşme genelgesiyle alakalı Cevat kardeşimiz yayına girmiş. Kendisine teşekkür ediyoruz. Size ayrıntıları anlatmak istiyorum. Özellikle biliyorsunuz yarın sabah saat 5'ten itibaren mesai başlıyor. Yani uzun bir süreydi 17 gün. 17 gün gerçekten kurallara uyan bizler kapandık ve hiçbir şekilde dışarıya çıkmadık. Yani ekmek almaktan başka bir şey yapmadık. Sokağımızın başından sonuna en fazla gitmişizdir ya da çöp atmışızdır. <clears throat> İçişleri Bakanlığı valilikleri kademeli normalleşme tedbirleri genelgesi gönderdi. Genelgeye göre 17 Mayıs Pazartesi saat 05'ten 1 Haziran Salı günü saat 05'e kadar kademeli normalleşme dönemi tedbirleri uygulanacak. Kademeli normalleşme döneminde hafta içi 21 ve 05, hafta sonları ise Cuma 21'den Pazartesi ve 05'e kadar sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Bu da alınan kararların içerisinde en önemli kararlardan bir tanesiydi. Çünkü gerçekten yani normalleşme sürecine geçmiş olsak bile cumartesi pazar günleri kapalı olması ve kısıtlama günlerinin o günlerde devam etmiş olması gerçekten bu pandemi döneminde Covid-19'da mücadele etme noktasında mücadelemize gerçekten ciddi bir katkı sağlayacaktır diye düşünüyoruz. Özellikle 65 yaş üzeri vatandaşlardan 2 doz koronavirüs aşısını yaptırmış olanlar ile 18 yaş altındakiler için sokağa çıkma kısıtlaması olmayacak. Sokağa çıkma kısıtlaması uygulanmayan süre ve günlerde şehirler arası seyahat serbest olacak. Özellikle hafta içi serbest ama hafta sonu serbest değil. Yeme içme yerleri hafta içi 07-20 arasında gel, al ve paket servis 20 ile 24 arasında sadece paket servisi olarak hizmet verecek. Alışveriş merkezleri hafta içi açık olacak. Hafta sonu maalesef kapalı olacak. Faaliyet gösterecek. Hafta sonları kapalı olacak. Diğer taraftan genelgeyle ilgili sokağa çıkma kısıtlaması konusunda hafta içi 21 ve 05 saatleri arasında yine kısıtlama devam edecek arkadaşlar. Hafta sonu cuma günleri saat 21.00'dan başlayıp cumartesi ve pazar günleri tamamını kapsayıp pazartesi saat 05'te tamamlanacak şekilde uygulamaya devam edilecek. Bu arada Fatih Öz kardeşimiz ve Halil Güldemir abimiz yayına katılmış. Kendisine teşekkür ediyoruz. 65 yaş üzeri ile 18 yaş altı vatandaşların sokağa çıkma kısıtlamalarıyla alakalı açıklamaları sizinle paylaşmak istiyorum. 65 yaş üzeri vatandaşlarımızdan 2 doz aşısını yaptırmış olanlar için herhangi bir kısıtlama getirilmemesi, 18 yaş altı gençler ve çocuklarımız için ayrıca bir sokağa çıkma kısıtlaması getirilmemesi, hakkı olmasına rağmen aşı olmayan 65 yaş ve üzeri vatandaşlarımız için hafta içi günlerde sadece 10 ile 14 saatleri arasında sokağa çıkabilecekler. Yani burada hakkı var ama aşısını olmuyor. Yani insanlarda böyle bir problem var. Şu anda hala aşıya karşı tam bir güven oluşmuş değil. Çünkü yerli aşıyı herkes bekliyor. Burada yani bu BioNTech olsun, işte Rus aşısı olsun, işte Çin aşısı olsun. Bunların hepsine karşı hala bir ciddi anlamda bir güvensizlik var. Birçok kişi aslında yerli aşıyı bekliyor. Şu anda 3. faz çalışmalarına yavaş yavaş başlanıyor. 1. faz geçildi. Burada gönüllülük esasına dayalı gönüllü vatandaşlar bekliyorlar. Yani dünkü uzman doktorların bu konudaki yapmış olduğu açıklamalar. Nihat Ulus beyefendi yayınımıza katılmış. Kendisine teşekkür ediyoruz. Şehirler arası seyahat kısıtlamasıyla alakalı da sevgili dostlar, sokağa çıkma kısıtlaması uygulanmayan süre ve günlerde şehirler arası seyahat kısıtlaması uygulanmaması, sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak süre ve günlerde toplu ulaşım araçlarıyla seyahate kısıtlama uygulanmaması, sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak süre ve günlerde özel araçla seyahate ancak zorunlu hallerde izin veriliyor. Yani tabii ki cenaze gibi durumlar söz konusu olursa çok ciddi, yani yakın anne baba gibi ölümcül bir vaka durumu söz konusu olursa bu gibi durumlarda ya da işte tabii ki ciddi önem arz edecek zorunlu haller oluşması lazım. Yeme içme yerleriyle ilgili hafta içi günlerde 07 ve 20 saatler arasında gel al paket servisi uygulanacak. 20 ile 24 saatler arasında ise sadece paket servisi uygulanacak. Bu da tabii ki şu anda yeme içme sektöründe kafe ve restoranlar için gerçekten şu anda hala yani müşterilerini yerinde ağırlayamaması açısından ciddi bir ekonomik anlamda kayıp. Ancak en azından bir nebze de olsa paket servisinin devam etmiş olması. Bu arada Fatih Gözde sağ olsun demiş, BioNTech'in faz denemeleri İsrail'de gerçekleşmiştir. Bilgilerinize doğru. Evet. Yani İsrail zaten şu anda yani savaş haricinde yapmış olduğu tek doğru şey bu. Aşıyla alakalı çalışmaları çok hızlı yaptı ve kendi insanları bir an önce normalleşme sürecine getirdi. İsrail şu anda çok normal bir şekilde bu yaşamını devam ettirmekte. Tabii teknolojileri var, ekonomileri var, finans güçleri var, dünyayı yönetiyorlar. Bu noktada yani İsrail'in çok ciddi bir yaptırımı var dünya üzerinde. Zaten ülkelerin, Avrupa'daki ülkelerin ve Birleşmiş Milletler'deki ülkelerin sessiz kalmasının en büyük nedeni bu. Arap ülkelerinde, İslam aleminde ise işte zamanında Osmanlı Devleti parçalandıktan sonra maalesef ve maalesef burada kurulan ve parçalanan ve kurulduktan sonra Oluşan devletlerin başına getiren ailelerin çoğu, dikkat edin, böyle bir tabiri caizse şöyle bir şey vardır. Hep derler ya, sloganik bir kelime, Lawrence'ın torunları diye. Gerçekten İngilizlerin, Fransızların ve İtalyanların getirdiği aileler burada hakim oldular ve burada onların ailelerinin hükmü devam etmekte. Bu da haliyle işin özüne baktığımızda tabii ki onların şuur meselesinde, ümmet meselesinde ve İslam ümmeti meselesinde bakış açıları maalesef bizim kadar böyle çok bağları sıkı değil. Bu konuda hassasiyet göstermiyorlar. Onlar için sadece ekonomik kaygılar, işte uluslararası güçlerle olan ilişkilerinden dolayı buradaki insanların ölmüş olması, katledilmesi, zulme uğraması onlar için çok önemli bir şey değil. Bu özellikle İsrail-Filistin savaşında Ürdün'ü de aradan çıkartıp Birleşik Arap Emirlikleri devreye sokup aslında burada tamamen Filistinleri böyle bir iki güç arasında ezip yok etmek ya da onları sürmek, burayı ilhak etmekle alakalı bir çalışma yapılıyor. Şimdi diğer işyerleriyle alakalı açıklamayı da size getireyim. 17 Mayıs ve 1 Haziran arası kademeli normalleşme döneminde aşağıda sayılan işyerlerinin faaliyetlerinin geçici olarak ara verilmesine devam edilecektir demiş. Özellikle gazino, taverna, birahane, nargile salonu, kafeler, sinema salonları, kahvehane, kıraathane, kafe, dernek lokali, çay bahçesi gibi yerler, internet kafe salonu, elektronik oyun yerleri, bilardo salonları, halı saha, yüzme havuzu, spor salonları, hamam, sauna ve masaj salonları, luna parklar ve tematik parklar, tam kapanma döneminde faaliyetine ara verilen parakende ve hizmet sektöründeki giyim, tuhafiye, züccaciye, hırdavat gibi dükkanlar ile büro ve ofisler ve buna benzer iş yerleri hafta içi günlerde 07 ve 20 saatler arasında faaliyet gösterebileceklerdir. Alışveriş merkezleri, AVM'ler ise hafta içi 10 ile 20 saatler arasında faaliyet gösterebilecek olup hafta sonları kapalı olacaklar. Yusuf Emre Tanış da yayınımıza katılmış. Kendisine teşekkür ediyoruz efendim. Yayına hoş geldiniz. Haberimizin devamında marketlerde zorunlu temel ihtiyaçlar kapsamındaki ürünler dışındaki ürünlerin satışına tam gün sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak olan hafta sonlarında izin verilmeyecek. Yani bu bahçe malzemesiydi, hırdavattı, efendim elektronik eşyaydı. Yani bir takım buna benzer ürünlerdi. Bunların satışlarına müsaade edilmeyecek. Ben geçen haftaki haberlerde de söylemiştim. Sigara da yasaklanacak mı diye bir soru gelmişti. Daha doğrusu bununla alakalı bir gündem oluşturmaya kalkıştı birileri. Yani hükümetin sigarayı da yasaklayacağını, alkol satışı yasak, bunu söyleyelim. Yani alkol satışı yapan, özellikle hafta sonu kısıtlamalarda alkol satışı yapanlar bu konuda yani idari ve adli soruşturma açılıp kendilerine ceza kesilecektir. Bunu bilsinler. Pazar yerleri hafta içi günlerde 07 ve 19 saatler arasında faaliyet gösterecek olup hafta sonları ise pazar yerleri kurulmayacak.
Yani bu pazar yerlerinin kapalı pazar ortamına birçok yerde taşınmaya başlandı ama hala bazı yerlerde de ciddi anlamda bu pazar yerleriyle ilgili yerler tamamen inşaatları bitirilmediği için bu olaylar devam etti. Evet Nihat abi, ne zaman alacağız? Malum biliyorsun 10 yıldır ben de sizinle beraber gastronomi sektöründe yayıncılık yapıyorum. Reklam medya sektöründeyiz ama işin açıkçası 1 Haziran'da bununla alakalı Bakanlar Kurulu toplantısı olacak. Kabine toplantısı. Bu kabine toplantısında bu karar alınacağını umut ediyorum. Buradan bir karar çıkacak. Çünkü turizmle alakalı faaliyetler de başlıyor. Şu anda turizm bölgelerinde çalışmalar yapan, otel açan, restoran ve kafelerini açmaya hazırlanan işletme sahiplerimiz var, arkadaşlarımız var. Onlarla bu konuyu da konuşuyoruz. Ayrıca biliyorsunuz benim bir diğer kimliğim de yani Türkiye Turizm Çalışanları Platformu'nda Genel Başkanıyım. Yani bu süreçte en fazla turizm çalışanları etkilendi. Bu da tabii ki otel, restoran, kafe içerisinde çalışan, yani steward'ı, F&B'siydi, housekeeping'iydi, işte tüm mesela acentelerde çalışan şoförüne kadar, güvenlik personeline kadar bu sürecin devam edeceği söyleniyor. Tabii Fatih kardeşimiz de burada süreçle alakalı 2022 yılını kapsayacağı söylemler var. Şöyle söyleyeyim, ben son bir haftadır maalesef bu konuyla ilgili biraz umudumu yitirdim. Karamsar bakıyorum belki meseleye ama inşallah öyle değil. Fakat en büyük sıkıntı tamamen bizden de kaynaklandığı gibi tabii ki bu ilaçla, aşıyla alakalı üretim noktasında maalesef ve maalesef şu anda yeterli seviyede bir üretimin olmaması ve kapasitenin yetmemesinden kaynaklanıyor. Bu da aşılamanın gecikeceğini ve bu da 2022 Haziran ayına kadar belki bu sürecin devam edeceği gibi bir durum söz konusu. İnşallah böyle de olmaz. Umut edelim ki olmasın. Ama şu da bir gerçek ki maalesef ve maalesef hiçbir şekilde kurallara uymuyoruz. Bakın dün akşam bu arada Beşiktaşlı taraftarlara da hayırlı olsun diliyoruz. Tebrik ederiz. Yani ben uzun yıllardır sporu artık çok eskisi gibi takip etmiyorum. Çok iyi bir Fenerbahçe taraftarıydım. Fanatik değildim ama iyi bir Fenerbahçe taraftarıydım. Son 11 yıldır artık Fenerbahçe'nin şampiyonu görememesi bizleri üzdü. Ve akşamleyin gördük. Duyduk daha doğrusu, yani balkonlardan duyduk. Yani İçişleri Bakanlığı açıklama yapıyor. Diyor ki yani kutlama yapılmayacak diyor. Ya bilmiyorum ama yani devletin vermiş olduğu karara uymamak, buna karşı böyle direnç göstermek, buna karşı böyle tepki göstermek yani neyin kafasıdır? İşin açıkçası çok özür dileyerek söylüyorum.
Şunu söyleyeyim ki gerçekten yok, Beşiktaş'ı tebrik ediyorum Fatih'ciğim, kesinlikle yani tebrik ederim. Beşiktaş Futbol Spor Kulübü'nü başarılarının devamını diliyorum. Ben Fenerbahçe olarak Beşiktaşlarla çok barışık bir insanım. Yani Galatasaray'la da bir problemim yok ama Beşiktaş bize <laughs> biraz daha yakın bir takım. Başarılar diliyoruz. Yani sonuçta haklı bir mücadele verdi. Kazandı. Yani her zaman için diyoruz haklı olan kazansın. Doğru çalışan, iyi oynayan kazansın. Beşiktaş bu sene de güzel oynadı. Son haftalara kadar gelmesi tabii ki çok ilginçti. Ligin bu şekilde gelmesi. Ama dünkü olaylara gelirsek yine söylüyorum. Yani insanların hiçbir şekilde alınan kararlara uymaması, kanunlara uymaması. Yani bu şöyle bir şey söyleyeyim. Diyelim ki şeriat olsaydı, şeriatın kanunlarına da uymayacak mıydık? O zaman demek ki o zaman bizim imanımızda, çünkü vatan sevgisi yani derken sadece vatandan bahsetmiyoruz, devletten bahsediyoruz. Devleti ve vatanı sevmek imandan gelir. Eğer sen devletine ve vatanına yok ben devlete düşmanım ama vatanıma düşman değilim. Böyle bir şey yok. Devlete düşman, vatanına da düşmandır, vatanına düşman, devlete de düşmandır. Ben bunu tabii düşmanlık olarak görmüyorum ama bir tepki var. Yani bu nedir bu sokağa çıkmalar? Yani elinde poşetle bahaneler edip evinden uzaklaşmalar, misafirliklere gitmeler, efendim parklarda böyle kalabalıklaşmalar. Arife günü gördüm. Yani bir fakir kardeşlerimize erzak dağıtma işi yaptık. Yani bunu bir sosyal sorumluluk projesi olarak, bir gönüllü olarak dağıtmak için bir siyasi parti yöneticisi abimizden belli bir konularda destek almak için gittiğimizde inanın burada Küçükçekmece'de oturuyoruz. Kanarya'nın sokaklarından arabayla hareket edemedim. Sokaklarda pazarcılar, efendime söyleyeyim sermişler, halk iç içe. Yani böyle mi bu pandemi bitecek? Bak yazık günah. Ne güzel söylüyor abimiz. Ya bizim diyor ne zaman açılacak Nihat Bey restoranlarımız, müşteri ne zaman kabul edeceğiz? Ya insan kan ağlıyor. Lütfen rica ediyorum. Belki bizi çok fazla dinleyen yok ama en azından bu videomuzu paylaşsınlar. Dinleyecek olanlar, siz değerli arkadaşlar bu videoları paylaşın. Yani bizler de elimizden <laughs> geldiği kadar, ben şahsım İlker Karataş olarak, ben yerel gazetecilikten gelme, yani bu işin de mesleğini icra etmeye çalışan, 25 yıldır reklamcılık ve medya ve gazetecilik sektörüyle uğraşan ve bunun da mühendisliğini bitirmiş bir insanım. Halkla İlişkiler medya mezunuyum ve şu anda medya iletişim okuyorum. Hukuk okuyorum. Allah nasip ederse medya iletişim 2 yıllık birinci senesi bu sene bitiyor. Seneye o bir sene ben gazetecilik 2 yıllık okuyacağım. Yani tabii Kur'an'da diyor ya ikra, yani halakal insana diyor. Yani oku diyor Yaradan Rabbin adıyla diyor. O deseni bir kan pıhtısına yaratmıştır. Biz de buradan tabii ki örnek olmaya çalışıyoruz. Adalet Meslek Yüksekokulu okurken Aydın Üniversitesi'nde 20 yaşlı, 18 yaşlı, 21 yaşlı öğrenci kardeşlerimize örnek olduk. Yani onlar da bizim bu Ramazan Gündoğdu yayınımıza katılmış. Teşekkür ederiz. Örnek olduk.
Derslerimize başarılı olduğumuz zaman onlar buna gıptayla baktı. Tabii kimisi de cehaletinden <laughs> dolayı biraz yani burada ne işi var bu adamın bu yaşta gelmiş okumaya, bu kadar yüksek puanları nasıl alıyor diye bize hırçınlık yapan, hakaret eden, terbiyesizlik yapan da oldu ama olsun. Şimdi sağ olsun Fatih kardeşim doğru söylüyor. Tepki ve eleştiri her zaman doğru eksende buluşturmuştur diyor. Şimdi bizim hakikaten yorumlarımızda, eleştirilerimizde ben kendi siyasi görüşümdeki parti mensuplarına da söylüyorum. Bizim biraz eleştirilerimiz bazen çok yanlış anlaşılabiliyor ama bizim derdimiz eleştirilmek adına eleştirmek değil. Biz yapıcı olmak adına, eksikleri görmek adına ve bir takım doğruları da ortaya koyarak bir realite oluşturmaya çalışıyoruz. Ben kendi adıma bu. Her şeyi sorgulamak lazım. Neden? Doğruyu da sorgulamak lazım. Çünkü o anda doğru gördüğünüz şey sonradan yanlış çıkabiliyor. Yanlış gördüğünüz şey bazen doğru çıkabiliyor. Hadis-i şerif yok mu? Resulullah Efendimiz dediği gibi Sadaka Resulullah diyor ki bugün sizin için hayırlı gördüğünüz şey şer, şer gördüğünüz şey hayırlı çıkabilir. O yüzden her zaman için bir süzgeçten geçirmek lazım. Ve tabii ki bu işleri yaparken de kırmadan, dökmeden iyi bir dille anlatmak lazım. Bir de meselelere çok böyle pozitif bakmak lazım ama çok da böyle hayalci olmamak lazım diye düşünüyoruz. Evet. Burada Nihat abimizin sorusuna cevap verirken hemen tabii ki konumuzun devamını unuttuk. Daha doğrusu haberimize devam edelim. Marketlerde zorunlu temel ihtiyaçlar kapsamında demiştik. Ürünler dışındaki ürünlerin satışına tam gün sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak olan hafta sonlarında izin verilmeyecek diye söylemiştik. Pazar yerlerini de söylemiştik. Yani hafta içi 7 ile 9 arası, yani 07 ile 10, 19 arası faaliyet gösterebilecekler. Online market ve yemek sipariş firmaları hafta içi ve hafta sonu 07-24 saatler arasında evlere, adrese servis şeklinde çalışabilecekler. Bu 24 saat uygulamasının dışına biraz çıkartmışlar. Aslında bir yönden de iyi olmuş. Çünkü o alanda da çalışan arkadaşlar var, hizmet veren arkadaşlar var. Onların da çünkü sürekli hareket halinde olması bu bulaşı artırma noktasında da ciddi anlamda etki yaratabiliyor. Yani her şey ciddi anlamda Türkiye bu işe alıştı. Bu işi öğrendi. Yani devlet, iktidar, kurumlar bu işi öğrendi. Özellikle bilim kurumundaki uzmanlar bu işin nerede nasıl yapılacağını biraz daha kavradılar. Tamam, belki biyolojik anlamda ya da tıbbi anlamda, teknik anlamda biliyorlardı ama bu pandemi olayı Türkiye'de, yani bizim dönemimizle beraber son 80 yıldır Türkiye'de herhalde belki daha fazla 100 yıldır Türkiye'de böyle bir bulaşıcı dünya bunu bir görmedi. Geçmiş dönemlerde vardı ama böyle bir olay yaşamadı. Hep teorikti ama pratik yoktu. Şimdi dünya bunun pratiğini gördü. Burada tabii şöyle olaylar da var.
İnşallah yarın ve ondan sonraki günlerde ben Bitcoin ile alakalı bir haber yapacağım. Bir de son zamanlarda gündemde olan özellikle Sedat Peker'le alakalı haberleri çok çok dile getirenler ve konuşanlar oldu. Sosyal medyada Sedat Peker'in paylaşımlarına eleştirenler oldu, hak verenler oldu ya da bu konuda Sedat Peker ne diyor, ne işi var, devlete karşı bu kadar yaptığı yorumların arkasında ne var, kimin maşalığını yapıyor ve bugün Cüneyt Özdemir'in işte bir canlı yayın programını izledim. İşte ya diyor ki adam diyor işte diyor şey diyor yani resmen diyor bir istihbarat elemanı gibi diyor her şeyi diyor anlatıyor, söylüyor, bu bilgilere nereden ulaşıyor? Ya Cüneyt Bey gazetecisiniz. Şimdi Sedat Peker dediğiniz adam <laughs> yani yıllardır bir yapının içerisinde gelmiş, birçok olayın içerisinde karışmış, birçok olayda yani tabiri caizse telekulaklık yapmış ya da olayın içerisinde olmuş bir insanın bilmemesi biraz abesle iştigal oldu. Bilmesi çok normaldir. Ve söylediklerinin birçoğunu da dikkate almak lazım. Olumlu ya da olumsuz. Yani ben o kişiyi savunmuyorum ama şunu söylüyorum. Yani devlete karşı yapılan her türlü yorumuna kabul etmiyorum. Çünkü zamanında iktidarda Sayın Cumhurbaşkanımızın siyasi seçim çalışmalarında çıkıp beyanatlar veren bir insanın bugün iktidarı ya da devlete karşı tepki göstermesini doğru bulmuyorum. Ama şu bir gerçektir. Türkiye'de son 30-40 yıldır söylenen bir söylem var. Derin devlet ilişkileri hala devam etmekte. Bu derin devletin yöneticileri ya da bunun isimlerini bir dahaki programımızda zikreder konuşuruz. Sizlerin de bu programa katılım sağlamanızı, buradan sorular veya da yorumlar yapmanızı istirham ediyorum. Çay ocaklarının masa ve sandalye taburelerini kaldırmak ve sadece esnafa servis yapmak kaydıyla faaliyetlerinin devam edebilmeleri açısından bir haber vardı. Edebilirler demiş. Kamu kurumlarındaki mesai uygulamalarına bakalım. Kamu kurum ve kuruluşlarındaki mesai uygulamasının başlangıç ve bitiş saatlerinin 10 ile 16 olarak uygulanması, uzaktan dönüşümlü gibi esnek çalışma usullerinin uygulamasına devam edilmesi, eğitim, okullar ve okullardaki uygulamaya bir bakalım. Kreşler ve anaokulların faaliyetlerinin devam edebilmeleri, diğer okul ve sınıf seviyede için Milli Eğitim Bakanı açıklaması uygun hareket edebilmesi gerekiyor. Ben bu konuda şöyle bir şey söyleyeyim. Okulların kesinlikle açılmaması lazım. Yani kreşler de dahil olsa açılmaması. Çünkü bu bulaş çocuklardan daha çok yetişkinlere geçiyor. Yani çocukların okullarda olup onların annesinden ya da onların sonra okuldaki arkadaşlarına, arkadaşlarından da kendi diğer ailelerin, evlerin anne babana bulaştırması durumu söz konusu. Ve bu gerçekten de bir takım tetkikler sonucu bir takım araştırmalar ve olaylar neticesinde ortaya çıkmıştır.
STK, sendika, meslek kuruluşları, toplu etkinlikler, STK, sendika ve meslek kuruluşları, birlikler ve kooperatiflerce yapılacak genel kurul dahil geniş katılım etkinliklerine dair kısıtlamanın 1 Haziran'a kadar uzatılmasına karar verildi. Nikah ve düğünler. Evlendirme işlemlerinin gerçekleştirilmesine devam edilmekle birlikte halen uygulanmakta olan nikah ve nikah merasimi şeklindeki düğünler ile nişan ve kına gibi etkinliğin yapılmaması uygulamasına 1 Haziran 2021 tarihi kadar devam edilmesi kararı alındı. Sosyal bakım yerlerindeki ziyaretçi kısıtlaması, huzurevi, yaşlı bakım evi, rehabilitasyon merkezi, çocuk evleri gibi sosyal koruma bakım merkezi uygulanmakta olan ziyaretçi kısıtlamasının 1 Haziran 2021 tarihine kadar uzatılmasına karar verildi. Konaklama tesisleriyle alakalı şehirler arası karayolları üzerinde bulunan dinlenme tesisleri yerleşim sahası içerisinde bulunanlar hariç ile konaklama tesisleri içerisinde bulunan yeme içme yerlerinin sadece konaklamalı müşterilerle sınırlı olacak şekilde aynı masada aynı anda en fazla iki kişiye servis açılması kaydıyla hizmet verilebilir. Bu başından beri uygulanan doğru bir olay. Ama şöyle bir şey var. Şimdi şehirler arası seyahatlerin olduğu yerlerdeki tesislerde buna izin verilebiliyor. Ama buradaki restoran ve kafelerde buna izin verilemiyor. Bu biraz bir çelişki oluşturuyor. O yüzden diğer işletme sahipleri de bu konudaki kararın da bir an önce çıkmasını bekliyor. Nihat Bey'in söylediği gibi. Umarım ki 1 Haziran'daki kabine toplantısında bu karar çıkacaktır diye umut ediyorum. Ama tabii ki tedbirlere son derece ihtimam göstererek. Konaklama tesislerinde yapılan ödemesi gerçekleştirilmiş rezervasyonu bulunan kişilerin şehirler arası seyahat ve sokağa çıkma kısıtlamalarından muaf olabilmeleri söz konusu olmuş. Kapalı alanlarda bulunan eğlence merkezlerinin kapalı tutulması, konaklama tesislerinin açık alanlarında toplu eğlence şeklinde etkinliklere kesinlikle izin verilmemesi, bu yerlerde yoğunlaşmanın önüne geçilebilmek adına fiziksel mesafe kurallarına azami özen gösterilmesine karar verilmiştir. Şehir içi ve şehirler arası toplu taşıma araçlarında kapasite sınırlandırılmasıyla alakalı genelgeye bakalım. Şehir içi ve şehirler arası toplu taşıma araçları için uygulanmakta olan %50 kapasite sınırlaması devam edileceği belirtilmiş. 65 yaş üzeri vatandaşlarımız ile 18 yaş altı gençler çocuklarımızın şehir içi toplu taşıma araçları kullanmalarına müsaade edilmemesine karar verilmiş. Bu da doğru bir karar. Çünkü ailelerin dışında tek başına seyahat etmeleri, şehir içinde bile hareket etmeleri çok doğru bir şey değil. Çünkü bu da bulaşı artıran etkenlerden birisi. Evet. Kademeli bu geçiş döneminde kısıtlamadan çıktığımız şu günlerde özellikle bu İçişleri Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu bu genelgeyle beraber efendime söyleyeyim, bugün yarın itibariyle saat 5'te bitecek olan kısıtlamayla beraber normalleşme, kademeli normalleşmeye geçilecektir. Tarihte 1 Haziran'a kadar, yani 1 Haziran 17 Mayıs'ta 1 Haziran Salı günü 2021 Saat 5'e kadar bu kademeli normalleşme süresi tamamlanacak. Ondan sonra da artık yavaş yavaş bir normalleşme sürecine geçileceği gözüküyor. Efendim, bugünkü haberimiz şimdilik bu kadar. Bundan sonra elimizden geldiği kadar haberlerimizi, programlarımızı kısa tutmaya çalışacağız. Sizlerden gelen fikir ve görüşler doğrultusunda buna karar verdik. Bu hafta bitti. Tabii ki bu hafta hem hemşireler haftasıydı hem de çiftçiler haftasıydı. Hemşirelerin ve çiftçilerin haftasını kutluyoruz. Hemşirelerimize, sağlık personelimize gerçekten bugüne kadar yapmış olduğu hizmetlerden dolayı şükranlarımızı sunuyoruz. İyi ki varsınız. Allah razı olsun. Yeğenim de hem kendisi hemşire Buse Tuncer. Kendisine de mesleğinde başarılar diliyorum. Diğer taraftan tüm çiftçi kardeşlerimize, büyüklerimize, abilerimize de köydeki, Anadolu'daki bütün çiftçilerimize bu sene bereketli hasatlar ve bereketli günler diliyoruz. Biz de yavaş yavaş çiftçilik ve toprakla hemhal olmaya başladık. Koyuncu Ali Çiftliği diye bir marka yaptık biliyorsunuz efendim. Koyuncu Ali Çiftliği'nin markasının yavaş yavaş ürünleri çıkmakta. Kurumsal kimliğimiz bitti. Tescilini yaptırdık. Biz de yavaş yavaş doğaya, memlekete ve Anadolu'ya olan özlemimizi yavaş yavaş tamamlıyoruz. Burada yavaş yavaş böyle Anadolu'da toprakla hemhal olmaya ve çiftçilikle biraz uğraşmaya, gazeteciliğimizin de bize vermiş olduğu bir heyecan ve şevkle Anadolu'daki haberleri yapıp çiftçilerle, üreticilerle, kooperatiflerle, bu ürünleri tedarik etmek isteyen restoran ve kafelerle birlikte, otellerle birlikte bu yayın maceramızı, bu habercilik maceramızı, gazetecilik maceramızı devam ettireceğiz. Bunu pekiştireceğiz. Siz değerli dostlardan bu konuda desteğinizi ve dualarınızı bekliyoruz efendim. Bizleri takip edin. Bizlere vereceğiniz en güzel desteklerden bir tanesi muhakkak YouTube'daki İlkeli Haber TV İlker Karataş isimli sayfamıza abone olun. Sayfamıza tıklayın, videolarımızı izleyin, paylaşın, dostlarınıza tavsiye edin efendim. Bizlere haberlerinizi ulaştırmak istiyorsanız WhatsApp ihbar hattımız 0542 231 50 18, mail adresimiz de ilkelihabertv@gmail.com, diğer mail adresimiz de ilkelihabertelevizyon@gmail.com. Efendim sağlıcakla kalın. Gününüz bereketli ve hayırlı olsun. Akşamınız hayırlara vesile olsun efendim. Hayırlı bayramlar. Bayramınızı kutluyoruz tekrardan. Hayırlı haftalar diliyorum efendim. Kısıtlama günler çıktığımız bu günlerde kademeli normalleşme süreçlerinin hayırlara vesile olmasını Rabbimizden niyaz ediyoruz. Kalın sağlıcakla efendim. Saygılarımla İlker Karataş.